Selamlar. ODTÜ Radyo Topluluğu'nun sunduğu Kulüp Değil Topluluğa hepiniz hoş geldiniz. Ve Nazlı, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, bugün yanımda güzeller güzeli, tatlılar tatlısı Nazlı Ersoy. Nazlı, kendini tanıtır mısın?
Tanıtırım. Ben Nazlı Ersoy, dediğin gibi. <laughs>
<laughs>
ODTÜ Müzikal Topluluğu'nun bu yılki drama yönetmeniyim. ODTÜ Müzikal Topluluğu diyen de var. The Company Musicals diye de biliniyor aynı zamanda.
Hı hı.
Öyle uğraşıyoruz.
Bugün ne yapıyoruz peki? Direkt ODTÜ Müzikal Topluluğu'nun A'sından Z'sine giriyoruz, çıkıyoruz.
Aynen.
Aklınıza gelebilecek tüm soruları değil ama birçok soruyu yanıtlıyoruz arkadaşlar.
Hiçbir zaman yeterince öğrenemezsiniz diyebilirim.
Çok iyi. Bu özlü sözle de ilk soruya geçiyorum. Evet, şimdi Nazlı ben geldim. Tın tın tın.
Hı hı.
Diyorum ki Nazlı ben topluluğa girmek istiyorum. Ne yapmam lazım?
Şimdi öncelikle seçme açıyoruz. Ona lütfen gel.
Hı hı.
Yani çünkü yolda <laughs> lütfen gel.
Tamam. Geleceğim.
Yolda çeviriyorlar biliyorsun. Ben çok beğendim, oyuna geldim, ben ekibe girmek istiyorum diyorlar. Ben de diyorum ki canım ne olur diyorum, kurban olayım seçmeye gel.
Hı hı.
Sonra seçmeye gelmiyorlar. Sonra tekrar görüyorum yolda. Ben diyor çekindim diyor mesela. Ama ne olur çekinmeyin gelin ya. O kadar iyi geçiyor ki seçmeler. Alınsanız da alınmasanız da orada olan orada kalır hiç. <laughs> Tedirginlik yaşamayın gerçekten.
Tamamdır. Seçmeye girdim.
Hı.
Hatta bir de seçildim falan.
Oh!
Tebrikler.
Tebrik ederim.
Peki bundan sonra beni ne bekliyor? Bildiğim kadarıyla böyle bir eğitim süreciniz var. Bu eğitim sürecinde neler yapıyorsunuz?
Var. Eğitim sürecinde her ekip kendi alanına dair işte eğitim alıyor adı üstünde.
Hı hı.
Bu eğitim sürecini işte o ekiplerin başındaki yönetmenler ağırlıklı olarak yürütüyor oluyor. Onlar eğitimi veriyor oluyor ağırlıklı olarak. Onun dışında da eskilerimizden, bizim Dino dediğimiz eskilerimizden eğitimler alabiliyoruz, workshoplar alabiliyoruz ya da alanında yetkin insanlar gelip işte workshop verebiliyor. Atıyorum işte fiziksel tiyatro alanında gelip biri bize bunu öğretiyor oluyor falan.
Evet. Çok iyi, bu alanında uzman insanların da gelmesi bayağı tatlı.
Evet. Ha bir de unutmadan eğitim döneminin sonunda da şey yapıyoruz. Eğitim döneminde ne öğrendiysek öğrendiklerimizi uygulayabildiğimiz, bu her dönem değişiyor ama yani o sene nasıl isteniyorsa eğitim döneminde öğrendiklerimizi uyguladığımız bir etkinlik oluyor. Biz mesela şey yaptık, Türkçeleştirdiğimiz müzikallerden minik minik parçalar seçip onları sahneledik.
Hı hı.
Tüm ekipler işte dahil oldu sürece.
Yani küçük bir böyle oyun simülasyonu gibi değil mi?
Aynen, simülasyonu gibi işte insanlar sahnede nasıl hissediyorlar işte ya da sahnede neleri yapmalıyız, neleri yapmamalıyız onu görmek için.
Hı hı.
Çünkü çalışmada çalışıyorsun ama sahne stresiyle farklı işliyor bazı şeyler.
Evet.
Bir de mesela eskilerimiz geliyor, onlar da feedback veriyor oluyor. Yani minik bir seyirciye oynuyoruz, biz bize oynuyoruz yine ama o da gergin bir deneyim oluyor.
ODTÜ'deki her topluluğun bir amacı var.
Hı hı.
Ve işte bu amaçlar doğrultusunda bazı etkinlikler düzenliyoruz. Sizin amacınıza da işte müzikal kültürünü yaşatmak ve bir oyun çıkarmak diyebiliriz bence basitçe.
Evet.
Peki bu oyun hazırlık sürecinde ekipler ne yapıyor? Bu süreç nasıl işliyor?
Ekipler şöyle özetlemek gerekirse, şimdi vokal ekibi sahnede gördüğünüz işte dans eden, dramasını yapan, şarkı söyleyen ekip. Ondan sonra teknik ekip sahnede vokaller dışında gördüğünüz her şeyi yapan ekip. Sosyal ekip bizi tanıtıyor, işte tasarımlarımızı yapıyor, sponsorluk buluyor. Ondan sonra orkestramız çalıyor zaten biliyorsun. Bir de yönetim ekibimiz var. Onlar da okul içi iletişimlerimizi sağlıyor. Bir de ekonomik mevzular falan onlarla konuşuluyor. O bu kadar yani. Bu ekipler işte az önce bahsettiğim işleri yapıyor oluyorlar bu oyunu çıkarma sürecinde. Kolektif bir iş açıkçası.
Evet, tam onu diyecektim. Böyle hepinizin bir parçayı yapıp sonra böyle birleştirmeniz çok tatlı ve çok özel bir iş gerçekten.
Evet. Evet. Ve iletişim çok önemli oluyor bu süreçte gerçekten.
Evet, evet.
Çünkü tek bir bakış açısından çıkıyor olmuyor oyun.
Hı hı.
O yüzden herkesin oyuna aynı gözden baktığı noktaya kadar yoğun bir şekilde oyun üstüne düşünme süreci gerekiyor bunun için. Zaten oyunu Türkçeleştirdiğimiz için oyunu iyi bilmemiz de gerekiyor. Çünkü işte dramaturjik olarak çevirmekle Türkçeleştirmek aynı yere denk düşmüyor çünkü.
Tabii canım. Mesela şarkılar falan da yani şarkıları adapte etmek bayağı zor oluyordur.
Başka bir süreç. Tabii baştan yazmak oluyor yani bir yanıyla.
Evet.
Esinlenerek baştan yazmak oluyor. Çünkü işte tartım, prozodi mevzuları da girince işin içine epey zorlayıcı bir süreç.
Bu arada ben sizin son oyununuzu izledim ve izlediğiniz ilk oyunumdu.
Oo.
Ve gerçekten böyle gurur duydum. Dedim çok iyi, çok çok iyi. Hani dedin ya az önce işte herkesin işte perspektifinden işte sadece tek bir bakış açısıyla yapmıyoruz.
Hı hı.
Ya belki de bu kadar hani iyi olmanızın sebebi bence bu da olabilir diye yorumladım ben.
<chuckles> Çünkü yani mesela ben bir şey yapıyorum.
<chuckles>
Kendim için doğru olanı yapıyorum ama başka birinin perspektifinden açık bir yanlış görünebiliyor belki.
Hı hı.
Sürekli birbirimize feedback vererek ilerliyoruz. Yani benimki doğrudur, seninki doğrudur şeklinde ilerlemiyoruz. Genelde herkes kabul edene kadar bir fikri. Yani oy çokluğu değil, oy birliği prensibi işliyor oluyor.
Bir de böyle tabii birbirinize bayağı güveniyorsunuz işte. Tam teknik yaptıysa işte kostümü muhteşem yapmıştır <chuckles> falan gibi bir güven.
Güvenmeme gibi bir şansın yok ki. Mesela sahneye çıkıyorsun, teknik oraya o dekoru koydu, biliyorum diyorsun yani.
Evet.
Ya da işte ben noktama geçeceğim, onlar da bana o ışığı verecek biliyorum diyorsun. Onun rahatlığıyla sahneye çıkıyorsun. Diğer türlü zaten o kafanın doluluğuyla yapılacak gibi bir iş değil. Müthiş odak isteyen de bir iş olduğu için.
Evet. Evet. Gerçekten tekrardan elinize sağlık bu arada, son oyununuz çok iyiydi.
<chuckles> Teşekkür ederiz.
Şimdi işte bu kadar bahsettim, işte oyununuzu izledim, çok güzeldi falan filan diye.
<chuckles> Teşekkür ederiz.
Ve hani şeyi düşündüm. Dedim yani gerçekten mesleği bu iş olan, oyuncu olan insanlar var, tiyatrocu olan insanlar var.
Hı hı. Evet.
Ve siz bir yandan da öğrencisiniz. Onun için direkt akıllara şey sorusu geliyor.
Evet ya.
İşte bu insanlar hem akademik hayatını hem de işte topluluk işlerini aynı anda nasıl yürütüyor, nasıl dengeliyor ya da dengeleyebiliyor mu?
Yani açıkçası yalan yok. Yoğun bir mesai. Açıkçası sor bana ne kadar <chuckles> ileridesin bölümde diye.
<laughs> Sordum, sordum.
4. sınıfım, seneye 3. sınıf olmayı <chuckles> planlıyorum gibi.
Güzel, güzel.
Güzel gerçekten. Ama şöyle bir mevzu var. Vokalken mesela böyle değildi. Bu yönetmenliğin birazcık da ağırlığı. Ama bu aslında kişisel de bir mevzu. Çünkü şöyle bir efsane var. Ki efsane de değil, gerçek bu arada, öyle deyince yalan gibi de olmasın. Eskilerimizden biri tıp okurken müzik yönetmenliği yaparak bölüm birincisi olduğu gerçeği var işte.
İnanılır gibi değil.
Yani bu da oluyor. Bu da oluyor ben yani. <chuckles> Açıkçası.
<chuckles> Bu arada ben de şey duymuştum. Bir tane üyeniz, belki efsanedir bu arada. Bana böyle anlatıldı işte.
Hı hı.
Hem endüstri okuyormuş hem de aynı zamanda işte Eskişehir'de mi bir yerde staj yapıyormuş, gidip geliyormuş ama aynı zamanda da işte oyunculuk mu vokallik mi bir şey de yapıyormuş falan ve ortalaması da çok iyiymiş falan, böyle bir şey.
Bu kim acaba ya?
Ya böyle bana böyle bir bilgi ulaştı ama demek ki böyle efsaneler dolaşabiliyor sizin hakkınızda.
<chuckles> Evet var. Gerçekten çok başarılı, işte 4.0 ortalamalı falan insanlar var. Ama yani işte benim gibi örnekler de var. Bu çok kişisel bir şey. Çok kişisel bir şey.
Evet, tam onu diyecektim. Yani kişiden kişiye çok değişebilen bir şey.
Evet. Yani kampanyaya girdiniz artık başka hiçbir şey olmayacak hayatınızda falan gibi değil. Kesinlikle dediğim gibi yoğun bir mesai istiyor. Yani zamanınızın belli bir kısmını istiyor oluyoruz.
Hı hı.
Zaten bunun sözüyle girmiş oluyorsunuz. Bir sene bizimle birlikte olmanızı istiyor oluyoruz. Bu sözü verdikten sonra da yani bırakın.
Hayırlısı.
Evet.
<chuckles>
Bu sözü verdikten sonra da bir sene birlikte işte oyunu çıkarana kadar çalışıyor oluyoruz. Yoğun bir mesai. Çok fazla vakit geçiriyoruz birlikte. Sevsen de sevmesen de alışmak bir insana zaten başka bir yere koyuyor iletişimi.
Bu da size bu arada bayağı şey katar. Yani mesela tahammül edemediğin, ki birazdan öyle bir şey soracağız arkadaşlar.
<chuckles>
Mesela tahammül edemediğin, çok sevmediğin, hani ne bileyim sana çok uyuşmayan bir insanla da iş yapabilme. Bence iş hayatı için de çok değerli.
Kesinlikle.
Şimdi o zaman sıradaki soruya geçelim. Ve çok tatlı bir ekipsiniz.
<chuckles>
Gösterilerinizin öncesinde ve sonrasında böyle size uğur getirdiğine inandığınız, ekipçe yaptığınız bir şey var mı? Bize anlatabileceğin.
Tabii. Şöyle, zaten bizim bu sahne dönemleri, ya ben bayılıyorum kişisel olarak.
Hı hı.
Yorucu kesinlikle. Full. Çünkü bir günü kapatıyor. Yani birkaç günü üst üste kapatıyor oluyor. Kaç gün sahne dönemi ise. Genellikle bir hafta, işte 5 gün falan oluyor sahne dönemimiz. Öncesinde bir giriş hazırlık, sonra işte oyun oynadığımız günler falan. O KKM'nin hangarında zaten bir piknik <laughs> şeklinde sabahın köründe zaten daha gözümüz açılmamış.
<chuckles>
Poğaçamızı yiyoruz, işte çayımızı içiyoruz, oturuyoruz. İçeride işte o günün programı nasılsa çalışılırken işte işi olmayan insanlar dışarıda oluyor, o dönüşüyor bilmem ne. Böyle hengameli bir gün. Sonrasında işte bu sahne dönemi içinde sahneleyeceğimiz günler geliyor. Böyle seyirciler artık içeriye alınmaya falan başlanınca biz arkada el ele tutuşuyoruz. Ama yani kenet şeklinde bir çember oluyoruz tüm ekip.
<chuckles>
80 küsür kişi işte o sene kaç kişi varsa. Sonra işte inşallah sahnede düşüp de bayılmam. <laughs> Hayır, bunu söylemeyeyim ya.
<laughs> <chuckles> Bir sonraki oyunda bayıldı falan.
<laughs> Böyle bir şey olmuyor. <laughs> Böyle bir şey olmuyor. İnşallah son sahnede duygulanıp ağlamam <laughs> falan gibi şeyler.
Ya. <chuckles>
İnşallah işte kimse repliğini unutmaz.
Amin.
Amin diyor sonra diğer insanlar da.
<chuckles>
Ama yani tribün şeklinde amin diyoruz.
<chuckles>
Sonrasında işte bir de ballı Jack geliyor. Onu bir dönüyoruz. Herkes bir yudum alıyor. Sonrasında sahneye çıkıyoruz.
Çok iyi. Peki Nazlı, şimdi çok tatlı tatlı konuştuk işte, ballı Jack dedik, ağzımızı ballandırdık falan filan, el ele tutuştuk.
Hı. Hı.
Şimdi az önce de bahsettiğimiz gibi işte bir topluluğa girince ve aktif görev alınca gerçekten hayatımızın çok büyük bir parçası oluyor. Kendimden de biliyorum.
Hı hı.
İşte sevdiğin de orada, arkadaşın da orada, hani belki sevgilin orada falan. Ve tabii ki de doğal olarak sevmediğin insan da orada.
Evet ya.
Ve siz çok kolektif ve iç içe bir iş yapıyorsunuz. Hadi böyle biraz daha kızıştırayım. Diyelim iki tane başrol birbirini hiç sevmiyor falan.
Hı hı.
Ne oluyor bu durumlarda? Ne yapıyorsunuz?
Yani özellikle zaten benim bu topluluğa girme sebebim de şeydi. Tanışma toplantısına gittiğimde çok fazla topluluğun tanışma toplantısına gittim. Kendi ilgi alanım olan tabii.
Hı hı.
Ama işte buranın tanışma toplantısına gittiğimde insanlar şey yapıyordu ya. Böyle her gelenin gözünün içine bakıp gülümsüyordu falan. O bir beni çekti. Tuhaf bir duygusallığı var bu topluluğun. Gerçekten bunu herkes de kabul eder. Zaten işte bu sahne dönemi bittiğinde falan hüngür hüngür ağlamalar mı dersiniz, sarılıp <laughs> bağıra çağıra. Ne ararsanız var gerçekten. İşte insanlar sevgililerini buluyor. Benim en yakın arkadaşlarım kampaniden gibi bir sürü mevzu var. Bunun dışında birbirini sevmemek de gayet sevmek kadar doğal bir mevzu. Herkes herkesi sevecek diye bir şey yok. Yani aile gibiyiz derken sadece olumlu taraflarından bahsetmiyorum. Bunun olumsuz tarafları da var. Aynı nasıl bir ailede işte sevmediğin bir akrabanın da mecburen <laughs> bazı akrabalarda sevilmez ama akrabandır.
Ki genelde sevilmezler.
Yani bağrına basarsın, anladın mı?
<chuckles>
İşte o kuzenin de değişiktir birazcık. Atıyorum dolandırıcı dayın vardır <laughs> ama yine <laughs> İşte şey yaparsın.
<chuckles>
Bayramda merhaba dayıcım dersin yani ona da. İşte aynı şekilde burada da kolektif bir iş yapıyoruz ve yaptığımız işin hatırına yine aslında iletişimlerimiz devam ediyor oluyor. Ve patron yaptığımız iş. Ya aslında en önemli şey bu bence ekipte.
Evet, çok iyi anladım. Çok iyi anladım dediğin şeyi.
Şey değil, bizim bir başımız yok yani.
Evet.
Bizim içeride bir patronumuz yok. Yaptığımız iş aslında patronumuz.
Yani aslında ay, sözünü kestim.
İşin aynen. Ay yok. <laughs>
<chuckles> Yani aslında böyle hepinizin o tek bir amaç için çalışması sizi yakınlaştırıyor ve işte sevmeseniz de birbirinize tahammül yeteneğinizi arttırıyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz kesinlikle. Ama bu tahammül etmek gibi bir şey değil bence ya. Yani aynen, yapılan işe olan sevgin aslında bir noktada oralara da ilerliyor, taşıyor oluyor. Yani ne bileyim oyunu çıkarma sürecinde belki o kadar da yakın olmadığın insanlarla sonrasında o oyun ortak anın oluyor ya, karşılaştığında oturup yine onu konuşabiliyor oluyorsun.
Evet, evet.
Yani aslında hiç ortak paydan olmayacak bir insanla belki hayatında başka bir yerde tanışsan çok ortak bir zemin, ortak bir arkadaş grubu, ortak bir geçmiş yaratmış oluyorsun. Bunun değeri gerçekten bambaşka oluyor ya.
Çok güzel açıkladın. Ben bile seneye seçmelerine geliyormuşum burada. Her şeyi öğrendim.
Ya anlat dedin. <laughs> Dedin.
Her şeyi öğrendim.
Az önce dedin seçmeye dedin, geldim dedin.
Evet. Geldim, evet, geldim.
Gel, gel, geldi, seçmeye geldi.
Geldim, geliyorum.
Hoş geldin oldu.
<chuckles> Şimdi gelelim son sorumuza. <clears throat> Peki. Şimdi tabii belli bir noktada company maceranız sona eriyor ve mezun oluyorsunuz.
<laughs> Evet ya.
<chuckles> Tamam, ağlama Nazlı.
Evet.
Peki bu mesela mezunlarınız falan şu anda neler yapıyorlar? Bu company'de edindikleri tecrübeleri kullanabilecekleri işlerde mi çalışıyorlar?
Ya tabii ki zaten Company öyle bir dönüm noktası oluyor ki. Ben de böyle anlatınca neymiş ya <laughs> falan demesin insanlar ama gerçekten öyle. Yani sahneye çıkmak aslında dönüm noktası. Yani Company özelinde değil. Sahneye çıktıktan sonra buna isteği, eğilimi olan insanlar sonrasında şey yapıyor yani. Ben bunu istiyormuşum ya deyip okulu, yaptıkları işi, bölümü falan bırakıp baştan konservatuvar falan okuyorlar. Ya da işte kurucularımızdan Onur Orkut, kendisi fizik mezunu ODTÜ'de. Ama şu anda Liverpool'da kendisi oyunculuk üstüne öğretim görevlisi yani.
Çok iyi.
Ya da mesela işte bunlar olmasa bile kalabalık ekiplerle çalışıyoruz. Bunları CV'ye eklemek. Yani kalabalık, evet.
Ya bayağı iyi duracak bir şey, evet.
Ekip üyesi oluyorsun gerçekten.
Hı hı.
Alttan almayı öğreniyorsun bazı şeyleri. Ya da işte arkasını kollamayı öğreniyorsun insanların. Ne bileyim sahnede replik unuttuğunda başka birinin senin yerini doldurabileceğinin güveniyle çıkıyorsun.
Yani aslında o işte işverenlerin o takım çalışması dediği şeyi siz zaten onunla mezun oluyormuşsunuz gibi bir şey oluyor.
Dediği şey aynen. Evet.
Çok tatlı.
Bakalım bu yıl ben de mezun oluyorum.
Ya minnoş. <chuckles>
Mahvolmuş. Düşündükçe gerçekten insanın bir içi buruluyor. Çünkü Ankara'ya geldiğim ilk anımdan beri yanımda olan bir işti bu.
Evet, çok haklısın. Ben de bu konularda çok duygusal bir insanım ve çok iyi anlıyorum ne demeye çalıştığını.
Evet, zor gerçekten.
O zaman vallahi bitirdik soruları Nazlı.
<laughs>
İyi ki geldin, hoş geldin. Benim için çok evet, benim için çok keyifli bir sohbetti.
Hoş buldum.
Böyle bu programın ilk konuğu olarak seni ağırlamak da ayrıca çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Ya ben teşekkür ederim. Gerçekten bir de ilk konuk olmanın da ağırlığını <laughs> taşıyordum üstümde.
Ağırlığı. <chuckles>
Ama umarım uğurlu gelir. Umarım devamı da çok güzel ilerler.
Umarım. O zaman bir sonraki Kulüp Değil Topluluk bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
<chuckles>
<laughs>